Merak ettin ha? İyi, tamam. Hoş geldin o zaman. Anlatalım. Şimdi Türkiye'de herhangi bir bankada 1 milyon 300 bin liram var faizde. Ve Türkiye'de de daire sahibi olabiliyor musun bu parayla? Çok zor. Kredi çekmen lazım. Krediler ortada. Yani en son hatırladığım kadarıyla en düşük kredi oranı Ziraat Bankası'ndaydı. 2.49'du. Yani kaba bir hesapla 1 milyon 500 bin lira bir kredi kullanmaya kalksan geri ödeyeceğim para yaklaşık 2,5 milyon. Büyük para. Sen konuyu anlat bize diyorsunuz galiba. Tamam. Türkiye'yi bırak diyorsunuz. Batum'a dön. Batum'da ne oluyor, ne bitiyor bunu anlat bize. Şimdi Batum'da şöyle oluyor arkadaşlar. Orada da kredi kullanıyorsunuz. Fakat tam olarak şöyle oluyor. Örnek veriyorum, 50 bin dolarlık bir daire için sizden beklenen %40 peşinat. Yani 20 bin dolar civarlarında. 1000 dolar da masrafınız olacak. Yediğiniz, içtiğiniz, kaldığınız, geçirdiğiniz sürede yaptığınız harcamalarınız. Ben bunu kabataslak 21 bin dolar olarak hesapladım. 21 bin doların da bugün TL karşılığı yaklaşık 900 bin lira civarında bir para yapıyor. Sizin ne kadar paranız vardı? 1 milyon 300 bin liranız vardı. Şimdi 1 milyon 300 bin liradan 900 bin liraya çıkıyoruz. %40 peşinatı yatırdınız bankaya. Bankada bunun karşılığında ekspertiz gönderip dairenizi ipotekleyip size %60 kredi çıkarttı. Peki bu kredi oranı nedir? %0.85 arkadaşlar. Aylık ödemeleri de 600 dolar. Şimdi biz 50 bin dolarlık daireye sahip olduktan sonra cebimizde 400 bin liramız var. Ve bunu Türkiye'deki bankada faizde bırakıyoruz. Buna hiç dokunmuyoruz. Orada duruyor. Aylık oradan bir faiz getirimiz oluyor. Batum'da aldığımız 50 bin dolarlık 30 metrekare, 33 metrekare Orbi City'de olacak büyük bir ihtimalle. 30 metrekare, 33 metrekare bir daire bugün 350 dolar kira garantili bir dairedir arkadaşlar. Çünkü ben anlaşmalı firmalarla çalışıyorum. Biz 12 aylık anlaşma yaptıktan sonra o daireyi onlara bırakıyoruz ve kiralama sürecini onlar yönetiyorlar. Dolsa da dolmasa da her ay size 350 dolarınızı ödüyorlar. Kredi ne kadardı arkadaşlar aylık ödememiz? Bu arada kredi 5 yıl 600 dolar. Yani 600 dolar, 605 dolar, 610 dolar civarında bir ödeme çıkıyor her ay. Şimdi arada bir fark var değil mi? 350 dolar kira geliri elde edeceksiniz ama 600 dolar ödemeniz gerekiyor. Ne kadar fark var? 250 dolar, 255 dolar, 256 dolar civarında. TL karşılığı ne kadar arkadaşlar bugün? 12-13 bin lira. Fazla fazla söylüyorum 15 bin lira. Sizin Türkiye'deki 400 bin liranız faizdeydi ya. O ne kadar getirecek her ay? Aşağı yukarı öyle paralar getirecek değil mi? 20 bin lira, 25 bin lira. Hatta cebinize para bile kalacak. Yani şöyle yapıyoruz. Kira gelirimizi aldıktan sonra Türkiye'deki faizdeki hesabımızdaki parayı da üzerine koyarak cebimizden 1 lira ödemeden Batum'daki dairenin sahibi oluyoruz arkadaşlar. 5 yıl sonra ipotek de kalkıyor. Dairenin tamamen sahibi oluyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir handikap var. Dolar artarsa.
Artarsa ne kadar artabilir arkadaşlar? Dolar arttıkça faiz de artıyor. Yani sizin burada hala bir 400 bin liranız var. O parayı kullanmayacaksınız ve oraya aktaracağınızı varsayarak hareket ediyoruz. Zaten fazla fazla söylüyorum ben. Yani 1 milyon 300 bin lira diyorum ama belki de 1 milyon 200 bin liraya da bu iş hallolabilir. 1 milyon 100'e de hallolabilir. Ama biraz fazla paranız varsa mesela 1,5 milyonu olan adam hiç yorulmaz. O aradaki kur farkı da kendiliğinden kapanır. Bir de şöyle bir gerçek var. Tamam, dolar artarsa sizin de ödemeniz biraz zorlaşacak ama dolar artarsa sizin de evinizin değeri TL karşılığında artacak. Yani siz bugün 50 bin dolar verdiğiniz daire 2 milyon 125 bin lira yaparken eğer dolar 50 liralara çıkarsa ne oluyor arkadaşlar? 2,5 milyonun üstüne çıkmış oluyor. Yani aslında arada bir kayıp yok. Dediğim gibi böyle bir yatırımı yapmayı düşünüyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Konuyu elimden geldiğince tüm şeffaflığıyla anlattım. Kafanıza yattıysa arkadaşlar bana ulaşın. Hemen gidelim Batum'dan bir daire alalım size. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da bir arkadaşınızla paylaşırsanız çok sevinirim. EXP Reality Aydar ofisinden Selim ben. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.